Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün Cybergun'ın tanfoglio Gold Custom havalı tabancasını tanıtacağım. Ee, cihaz, ee, kimi buna oyuncak diyor, kimi tabanca diyor. Ben tabanca diyeceğim. Ee, tabancayı yeni aldım. Nereden aldım? Armor Doğa Sporlarından aldım. Ee, en uygun fiyatlı cihaz, makine, tabanca buydu. Ee, internet sitelerinde altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz yirmi lira arası değişen fiyatları vardı. Burada e, beş yüz T L'ye aldım. Yanında üç tane e, hava tüpü hediye, artı beş yüz tane bilye hediye. E, gerçi onlar da sitede e, güncelleme yapılmadığı için bu fiyat. E, biz de bundan sonra yedi yüz liraya satacağız dediler ama neyse, ben cihazı beş yüz T L'ye aldım. Şimdi cihazımızın kutusu burada. Ee, Cybergun'ın silahı. Ee, bunu ben bayağı bir araştırdım. Yani hem görüntüsü olarak, e, yani bu silahın orijinali normalde zaten atış musabakalarında kullanılan bir silah. Ee, açıkçası e, görseli hoşuma gitti. Ee, silahımız bilye atıyor. Ee, şöyle göstereyim. İçinden işte bildiğiniz kağıt çıkıyor. Evet, kutu içeriğimiz bu. Kutu içeriğinde bilyemiz var, orijinal. Yani kendi içinden çıkan bilye. Burada beş yüz tane olduğunu söylediler ama bilmiyorum. dört buçuk milimetre bilye. Bunu kenara koydum. Sonra alyanları var. Şu büyük alyan, şöyle çıkartayım. Şu büyük alyan cihazın altındaki tüp mekanizmasını sökmek için. Şu küçük alyan da buradaki aparatı sökmek için. Şu da anladığım kadarıyla yedek tüp takma vidası. Bunları da bu şekilde geriye koyuyorum. Ve evet, silahımızı, tabancamızı çıkartıyorum. Kutuyu kaldırdım. Evet arkadaşlar, tabancamız bu. Tabanca gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani baktığınız zaman da hem gerçek bir tabanca gibi gözüküyor, hem de e, nasıl söyleyeyim, dizaynı falan çok güzel. Şu alt kısmı özellikle uzatılmış, e, şarjör çıkışı Infinity'ye de çok benziyor. Evet, şarjör kısmı gördüğünüz gibi tüp girişi. E, silahı şöyle biraz yakından göstereyim.
Evet, silahımız bu şekilde. Namlu uzatması var burada. Orijinal namlusu şu şekilde. Şurada duruyor normalde. Ondan sonra evet. Şu görmüş olduğunuz, az önce bahsettiğim silahın orijinalinde bulunan atış müsabakalarına katılan oyuncuların yani üst mekanizmayı daha hızlı çekebilmeleri için bulunan bir aparat. Bu alyanla sökülebiliyor. Ben buna baktım. Ee, emniyetimiz. Ha, bu arada silahımız e, single action, yani tek mekanizmalı silah. E, geriye çektiğiniz zaman da horozu e, tetiğe basıp düşürebiliyorsunuz ama horoz yukarıdayken tetik çalışmıyor. Buna single action diyorlar. Yani tek atış. E, bu ayrıca bir güvenlik e, te sağlıyor. Yani şu e, emniyet kilidi dışında, emniyet kilidindeyken silah tetik düşmüyor gördüğünüz gibi. Bu bir emniyet. İndiriyorsunuz, düşüyor. Ama e, atıyorum silah içinde boncuk var e, mekanizmada e, ve bu düşük halde tetiğe bastığınız zaman da silahı çalıştıramıyorsunuz. Horozu çekmeniz lazım. Öyle atmanız lazım. Bu da aslında güzel bir şey. Gerçi her ne kadar bu havalı silah da olsa en nihayetinde içinden çıkan bilye can yakıyor. Bunu az çok araştırmışsınızdır, biliyorsunuzdur. Evet, K V C'nin dediğim gibi gözüküyor mu bilmiyorum. Made in Taiwan diyor. K V C'nin bir silahı. İyi silahlardan, dediğim gibi ben bu silahı bayağı bir araştırdım. Ee, dediğim gibi silah orijinaliyle birebir. Yani bunlara zaten replika airgun diyorlar. Ee, şarjör düğmesine bastığınız zaman da şarjör orijinal gibi çıkıyor. Şarjörü zaten ilk gördüğünüzde, yani şurası olmasa, şurası kapalı olmuş olsa şarjör birebir aynı şarjör. Buradan dolduruluyor. Ee, benim internette izlediğim videolarda bu mekanizmayı şuradan yan tarafa çekip burada durdurup bilyeleri elle doldurabiliyordunuz. Ya ben beceremedim ya da bu silahta yok ya da bilmiyorum, arızalı. Onu artık ilerleyen zamanlarda görürüz. Bu şekilde dolduruluyor. Ee, tüp buradan dolduruluyor. Buraya açıyoruz. Onu da birazdan dolduracağım. Ee, dediğim gibi silah orijinal. Birebir mekanizma. Silahı çektiniz. Üst kızak geride kaldı. Yandaki kızak düşürme mandalıyla silahı düşürüyorsunuz. Silah metal. Tamamen metal.
Sökülebilir kabzesi var. Burada görüyorsunuz vidalarıyla. Bunlar da metal. Yani silahta benim gördüğüm şu anda herhangi bir, belki tetik plastik olabilir. Bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bu silahı elinize aldığınız zaman da e, tamamen gerçek bir silah e, hissi yaratıyor. Hiçbir şekilde ayıramıyorsunuz. Yani bu, yani benim her ne kadar havalı silah da olsa, oyuncak silah da olsa gerçek bir silah hissi alayım diyenler için birebir bir silah. Şarjörü çıkarttık. Bu arada silahta e, gez ve arpacık yok. Ben buna hiç dikkat etmemiştim. Almadan önce de dikkat etmedim. Hatta az önce şunu çıkartayım bir nişan alayım dedim. Ee, o zaman fark ettim işin özü. Çünkü silahı çok beğenmiştim. Silahı beğendiğim için onlara hiç dikkat etmedim. Büyük ihtimalle gez takılıyor. Arpacık da bilmiyorum. Onu bir araştırırım. Arpacık takılır mı takılmaz mı? Normal şartlarda buraya bir red dot takıyorsunuz. Yani üstüne şey e, nişan almak için. E, bu şekilde nişan almadım. Dediğim gibi e, silahı şu anda yeni aldım. Eve getirdim ve hemen videosunu çekiyorum. Çünkü e, internette çok araştırdım ben bu silahı. E, Türkçe e, inceleme açıkçası göremedim bu silahla ilgili. Sadece tanıtımlar vardı. Silahın işte görsel tanıtımları. Gerçi silahı ben e, videolardan artık tanıdım. Videolarda seyrettiğimin dışında hiç aa bu neymiş diyeceğim bir şeyle de karşılaşmadım. E, ben hani Türkçe tanıtım isteyen, bu silahı almak isteyen, düşünen arkadaşlar için özellikle çekiyorum bu videoyu. Şöyle söyleyeyim, silah gerçekten çok güzel, birebir orijinal. E, gördüğünüzde, elinize aldığınızda gerçekten sizde şöyle bir silah severler için özellikle bir mutluluk yaratacak bir silah. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi şuradan silah şöyle koyalım. Bir tane şuradan açıp bir iki tane bilye takayım. Hem onu bir görmüş olun. Evet, bilyeyi takmak için şuradaki mekanizmayı geri çekiyoruz. Şuradaki delikten içeriye bilyeyi attığımız zaman da gördüğünüz gibi bilye hemen şarjörün ağzına geldi. Bu şekilde tabii ki düşenler oluyor, olacak. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Ben de sizinle beraber şu anda kaç tane bilye aldığını görüyorum. on bir, on iki. Biraz spontan bir çekim oluyor. on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar zaman almayayım. Neyse on beş, on altı, on yedi. on yedi tane şu anda doldurdum. Belki de on sekiz tane de alabilir. Bilmiyorum. Şu anda bu şekilde gördüğünüz gibi doldu. Dediğim gibi çekme mekanizması. Evet, biraz boşluk var. Büyük ihtimalle bir tane de alabilir. on yedi on sekiz tane. Bu şekilde dolduruyoruz. Ama tabii ben şu anda evde olduğum için bununla ilgili bir şey yapmayacağım. Şimdi tüp takımını göstereyim. Bu biraz genel bir inceleme gibi, bir daha parça parça yapmayayım dedim. Tüpümüz, ben aldığım yerden Gamo'nun tüplerini aldım. iki buçuk lira tanesi. Ki zaten ee, çok da fazla böyle dört beş tane tüp markası yok. iki üç tane tüp markası var bildiğim kadarıyla. Evet, buradan şu alt tüp takma aparatını açıyoruz. Bu şekilde. Yine izlediğim videolardan ben oradan cihazı aldım ve çıktım. Kesinlikle bana işte şöyle çalışır, tüp böyle takılır, mermi böyle yapılır diye hiçbir şey söylemedi arkadaşlar. Ben de zaten talep etmedim. Bu da belki de daha önce bu işi yaptığımı bildiği için, düşündüğü içindir. Şimdi bunu böyle sıkıyoruz. Şimdi ben de bunu sizle beraber duyacağım ve göreceğim. Bunu sıktığımızda bir tıs diye ses gelecek ve tüp aktif olmuş olacak dediler. Orayı hızlı geçin. Evet. Tamamdır. Hafiften bir kaçak sesi gibi bir ses geldi. Şu anda tüpümüzü de taktık. Ben bunları buradan böyle boşaltabiliyor muyuz acaba diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle boşaltılır ama evet, böyle tek tek bunları boşaltacağım. Çünkü size atışını göstermek istiyorum boşken. Yani hem sesini hem e, mekanizmanın nasıl geriye gidip geldiğini, yani çalışmasını bir şekilde görmeniz için. Bu arada evet, bu takılıyormuş. Ben şimdi fark ettim bunu. Sağa sola değil de öne doğru çekip şu çentiye getiriyorsunuz. Ve bu geride kalıyor. Doldurabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi silahı şu anda tüp dolu. Silahı çektim.
Şu anda bir atış yapacağım. Sizinle beraber ben de ilk defa yapmış olacağım. Biraz böyle acayip tutuyorum ki tam görün diye. Ve şu anda ilk atışı yapıyorum. Evet, bilmiyorum sesi duydunuz mu? Şu anda biraz kulaklarım çınlıyor. Evin içinde olduğum için belki odadayım. Ama gerçekten tekrar atış yapıyorum. Evet. Umarım ses gelmiştir size. Bu çok şiddetli bir ses. Ee, internette araştırdığımda bunun e, namlu çıkış hızı doksan doksan iki metre diye yazıyordu saniyede. E, bir nokta beş joule olarak hesaplanıyor, hesaplanmış. Yani işin özü e, yaklaşık bir altmış metreye kadar e, nişan aldığınız hedefi vurabiliyorsunuz. E, bilyana kadar daha gidiyor onu bilmiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi tekrar çektim, bıraktım. Şu şekilde bir atış yapayım. Şöyle bir görün. Evet. Ee, tek çalışan bir silah olduğu için tekrar geri düşmüyor. Çünkü şarjör var. Şarjörden dolayı. Şarjörü çıkartıp deneyeyim bakayım ne yapacak. Bu şekilde. Ama tabii şarjör yoksa hava yok demektir. Evet, pardon. Vallahi arkadaşlar, e, şu an atış yapma şansım yok. Evin içindeyim. Dediğim gibi silahı şu an getirdim. Kutusunu açtım ve sizinle paylaştım. Yani sizinle beraber ben de kendi almış olduğum silahı görmüş oldum. Silahla yapacağım atışlardan sonra tekrar paylaşımlar yapacağım. Ki e, ben e, kafamda bir üç dört tane daha silah var. Onları da almayı düşünüyorum. Özellikle Sig Sauer'un P iki yüz altmış altı modeli. E, bir tane Colt. Yani işin özü bu bilye atan bir e, tabanca. Bunun pelet atanı var. Artı plastik atanı var. Yani hepsinden hemen hemen birer tane bulundurmak istiyorum. Hatta bir tane de e, e, toplu tabanca bulundurmak istiyorum. Yani elimde bulunsun. Yani hem e, elimde e, arşivlik mi diyeyim. Yani her silahtan bulunsun. E, belki bir şekilde atış yapmaya gittim. Her birini tek tek denemiş olurum. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.